Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irmak.
Ben Merve.
Bugün sizler birlikte annem teyzem çizecek.
Sizlerle birlikte annem çiz.
Biz de boyayacağız.
Annem çiz. Bas.
Burada bir karışıklık oldu. Biri teyzem diyor, biri annem diyor. Siz bana ortak bir isim bulun bence. Dış ses deyin. Dış ses yapı çizecek. Tamam mı kızlar?
Dış ses.
Bence bundan sonra benim adım dış ses olsun. Çünkü biriniz anne, biriniz teyze, karışıklık oluyor.
Tamam.
İnsanlar da çok karıştırmış, çok da sorulmuş bu soru.
Dış ses.
Irmak neden sana anne diyor? Ee, ondan sonra teyzesine neden anne diyor diye. Bunun açıklamasını daha sonraki videolarda yapacağız, tamam mı?
Çünkü bunlar karıştırılıyor. Merve'nin annesi benim teyzem.
Bu kadar basit değil mi?
Ama biz aynı apartmanda yaşıyoruz.
E biz açıklamayı yaptık.
Öyle.
Öyle biz aynı apartmanda yaşıyoruz.
Evet.
Her şeyimiz aynı. Irmak bazen karışıyor, bana da anne diyor, değil mi?
Masamız aynı.
Evet.
Evet. Her şeyimiz aynı.
Biz birlikte yaşıyoruz değil mi?
Evet.
Ben Irmak'ın teyzesiyim ama annesi gibiyim.
Evet.
Teyze demek anne yarısı demek değil mi Irmak?
Evet. Evet.
Çok soruluyor bu soru. Bu soruyu da cevaplamış olduk değil mi Irmak?
Evet. O zaman başlayalım.
O zaman başlayalım. Şimdi ben çizeceğim. Tamam mı kızlar?
Biz de yapacağız.
En güzel çizeni karar vereceğim.
Anne kalemin or. Ay.
Tamam mı?
Dış ses kalemin orada.
Kalemleriniz. Haydi bakalım. Seçin bir kalem siz. Yok, renkli kalem seçeceğim ben.
Senin bu. Ama senin bu.
Ama ben renkli kalemlerle yapacağım.
Anne al.
Tamam mı? Mesela dondurma yapacağım. Dondurmanın külahını bununla yapacağım.
Anne şununla yapabilir misin?
Anladın mı? Öyle yani. Veya bir kalemle yapacağım. İstediğimiz renklerle yapabiliriz. Hadi alın bakalım boya kalemlerinizi eline.
Kaç tane?
Ya bir tanelik şimdilik bir tane alın. İstediğiniz gibi yaparsınız, tamam mı? Kızlar ilk başta şöyle, bu senin, alsana kağıdını Irmak.
Bu benim. Evet.
<laughs> İlk başta ben çizeceğim.
He, sen çizeceksin. Orada mı çizeceksin?
Evet, burada çizeceğim. Siz de benimle beraber çizeceksiniz, tamam mı? İlk başta şöyle yazın.
One, two,
Rengarenk, sulu sulu ne olabilir kızlar? Irmak oyuna verdi kendini. Bir daha yap bakayım Irmak. <laughs> Tamam kızlar. Dondurma.
Ha.
Önce hadi gelin külahından başlayalım.
Çizdikten sonra tamam.
Önce kızlar hadi başlasanıza benimle beraber.
Evet, başlıyoruz.
Tabii tabii başlıyoruz. Bakın dondurmanın külahını yaptım. Hemen üzerine
Anne üç tane mi yaptın?
kaç tane isterseniz top ekleyebilirsiniz. Tamam mı? Külahı da şöyle şekillendirdim. Bence çok güzel oldu.
İstediğimiz renkten alabilir miyiz?
Alabilirsiniz.
Ay ben onu unuttum.
İstediğiniz renklerden de dondurmalarınızı çizebilirsiniz. Ben şöyle bir, iki, üç top yaptım.
Ay ben
Şimdi bunları dört top yaptım. Buraya da bir tane kondurdum. İstediğim renge boyayacağım. Bakalım Irmak sana bakalım. Irmak bana bakarak bir tane külah yapıyor. Ah, güzel bir külaha benzedi.
bir şey söyleyeceğim.
Merve'nin külahına bakın.
Ben üç top yapabilir miyim?
Çok güzel oluyor.
Ay ben bir şey söyleyeceğim. Ben üç top yapabilir miyim?
Yapabilirsiniz. İstediğiniz topta yapın, tamam mı? Ah Merve harika.
Evet. Çok güzel gidiyor külahlı dondurmanız. Evet. Kızlar bir dahakine benimle beraber başlayın, tamam mı?
Tamam.
Evet, ben şimdi dondurmamın tekini maviye boyuyorum.
Bunu bırakmışız.
Tamam, kalsın, önemli değil.
Mert.
Hadi bakalım külahlarınızı yapın. Heh, boya kalemleri ortada, bir oradan bir oraya.
O zaman.
O zaman külahlarını hadi bakalım yap.
İstediğimiz renk yapabiliriz değil mi top?
Yapabilirsiniz. Merve çok güzel yaptın. Bayıldım. Evet, ben ikincisini şöyle önce bir külahını boyuyorum. Boyuyorum, boyuyorum, boyuyorum.
Böyle.
Şöyle ben külahını sarı yaptım.
Ben en sevdiğim dondurmaları yapacağım.
Tamam, hadi bakalım. Merve sen kaç renk top yapacaksın?
Üç.
Ne renklere olacak?
Bilmem, işte alacağım.
İstediğin rengi seç hadi bakalım.
Ben en sevdiğim dondurmaları yapacağım.
Tamam. Bakın ben külahımı sarı, dondurmamın bir tanesini mavi.
Ben.
Şimdi diğer rengini seçeceğim.
Anne ben de mavi boyalı.
Tabii olabilir.
Ben de mavi yapacağım.
Yeşil seçeceğim ya, yeşil. Şöyle heh, Antep fıstıklı.
Benim bu arada benim en sevdiğim dondurma limonlu.
Hmm, hmm. Evet ve şu an Irmak'ta sarı limonlu.
Benim de mavi. Dış ses senin.
Bu çilekli mi?
Evet. Dış ses senin.
Ben en çok kakaoluyu severim, bir de karamelliyi çok severim. Merve bakayım sana. Harika gidiyorsunuz. Evet.
Ucu olmadı.
Ben şimdi madem en çok kakaoluyu seviyorum.
Saniye yok değil mi?
Kahverengi kalemimiz var.
Saniye yok değil mi?
Yok yok, böyle güzel güzel.
He.
Heh. Buraya da kakaolu yapıyorum kendim için bir tane.
Limonlu.
Evet. Irmak sen maviye mi geçtin?
En sevdiğim dondurma. Ah.
Mavimiz bitmiş. Neyse bak aynısı burada bir tane daha var.
Al.
Onun içine bir tane niye koyuyorsun kız?
Ver bunun içine koy tamam.
Bitmişleri ayırın, tamam mı?
Ne? He.
Evet, Irmak şimdi kendine bir tane de mer- mavi yaptı. Merve ne yaptı? Mavi ve sarı. Hadi bakalım kızlar. Ben kakaolumu da çok güzel boyadım bakın. Hı. Evet. Dondurmalar bittiyse ikinci resme geçelim mi?
Hayır.
Niye?
Bitmedi benim.
Bitmedi senin.
Benim de.
Tamam, seni bekliyorum. Merve ne kadar güzel oldu.
Anne çikolatasını da yapacağım, fıstığını da yapacağım.
Yapabilecek misin?
Yaparım.
İyi hadi o, o zaman bakalım. Ben şimdi ben de bir tane şu bakayım, bu neyli olsun? Kavunlu olsun. Kavunlu dondurma da çok güzel.
Anne şeyli olsun, mandalina ve portakal.
Ben kavunluyu çok sevdiğim için kendime bir tane de kavunlu yaptım.
En
Evet Irmak bitirdin mi?
Hayır anne, ben senin şeyini bekliyorum.
Dondurmamın bitmesini mi bekliyorsun sen benim?
Evet.
Evet benim.
Ay hala anne diyorum.
<laughs> Benim dondurmam bitti.
Anne benim bitmedi.
Kızlar bakın benim dondurmam böyle oldu.
Çok güzel oldu değil mi?
Güzel yapmışsın anne.
Bakayım Irmak, seninki nasıl oldu?
Benimki daha
Irmak'ın da çok güzel olmuş. Merve'ninki de harika olmuş. Kızlar, şimdi şöyle olsa da burada sulu sulu. Şöyle ki bir dilim karpuz. Nasıl? Yer miydik? Yerdik değil mi?
yenirdi.
Hemen o zaman bir dilim de karpuz çizelim.
Ama anne.
Ama kız bu külah böyle rengarenk boyarsan çok vakit kaybolur Irmak.
Anne bak tamam.
Evet bak Merve gösterdi.
Arkadaşlar siz rengarenk oldu sayın.
Çok güzel. Tamam, rengarenk olsun. Kızlar kağıtların arkasını çevirelim. İsraf etmeyelim. Her yerini bitirene kadar boyayalım.
Evet.
Tamam. Kızlar kaleminizi alın. Evet kızlar hadi bakalım. Herkes şimdi benimle beraber çiziyor. Önce bir dilim şöyle koca bir karpuz. Ben kabuğundan başladım. Evet Irmak da kabuğundan başlamış. Bakalım Merve de kabuğun. Oo Merve kabuğunu ne güzel yaptın. Evet şimdi kabuğumuzu yaptıktan sonra ben şöyle karpuzuma şekil veriyorum. Evet siz de bir kırmızıyla çizin. Al bakalım Merve. Kırmızıyla çiz sen de. Çiz kızım. Ben de o sırada boyamaya devam edeyim. Çiz bakalım. Çiz bakalım. Aferin. Çok güzel. Heh. Evet boyayalım. Irmak hala Irmak sen de kırmızıyı, Merve kırmızıyı ver Irmak'a istersen. Ya da şöyle bir kırmızımız var.
Hayır anne.
Hadi karpuzumuzu.
Hayır anne ben şey yapıyorum.
Ha, sen kabuğunu yapıyorsun daha.
Evet gri yeri de var kabuğun.
He, tamam. Doğru doğru doğru.
Ben yapmadım orayı.
O fark etmiyor. Evet Merve karpuzun dilimini boyamaya başladı kırmızıyla.
Kırmızı siparişimi bekliyorum.
Anne çekirdeği unutma.
Tamam unutmayalım. Koyarız. Ee, bak kırmızı burada bir tane var. Bu kırmızıyla da yapın tamam mı?
Ama onun yok.
Hiç mi yok?
Kalem tıraş yok.
Kızlar yani okula gidiyorsunuz kaleminizin ucu yok ya. Heh, tamam şimdi devam ediyoruz.
Ben bununla boyayacağım.
Bak Irmak'cığım bunun ucu varmış azıcık, gördün mü? Ben bununla bu koca karpuzu boyarım be. <laughs> Sen Merve'nin kalemiyle mi boyamak istedin? Onu mu bekliyorsun? Tamam hadi bakalım. Bakalım Merve'nin karpuz dilimi hazır. Hadi bakalım kabuğun bunu mu istiyorsun?
Anne şunu uzatır mısın?
Al bakalım. Evet Irmak bu ne kadar küçük bir karpuz. Irmak nerede yanlış yaptın?
Ya bilmiyorum.
Ne oldu? Irmak bir yerde yanlış yaptı. Karpuzu birleşmedi. <laughs> Irmak bu nasıl bir karpuz?
Hayır.
Irmak biraz daha yeşilini yukarıya çıkar. Aynen. Heh. Irmak nerede hata yaptın? Bu arada kızlar bakın. Ben <laughs> ne yapayım?
Anne çok ses çıkardın.
İmkanlarım bu kadar. Bir kalem tıraşı. <laughs> Irmak ne olacak ya? Neyse ben şimdi çekirdeklerine geçiyorum.
Ben geçtim.
Şuradan.
Boyadım ben sana.
Teşekkür ederim. Şöyle kahverengiyi kullanayım ya.
Anne nasıl olmuş?
Şuraya şöyle çekirdek kondurayım.
Anne. Anne nasıl olmuş?
Bakayım. Çok güzel ama çekirdeklerini biraz daha küçük yap. Bir de kabuğunu da boya yeşile.
Şöyle bir karpuz.
Irmak çok küçük bir karpuz dilimi oldu bu.
Olsun, ben küçük yiyorum.
Sen küçük mü yiyorsun? İyi hadi bakalım. Evet kızlar, ben karpuzumu bitirdim. İşte benim karpuzum. Ama Irmak Merve'nin kırmızı kalemi biraz ucu olmadığı için böyle oldu. Ama bence gayet güzel oldu.
Benimki çok güzel oldu anne.
Evet Merve, harika yapmışsın. Evet, Irmak ne yapıyor bakalım. Oo, Irmak bayağı ilerletmiş işi. Adam yapmış karpuzu yiyen. Görüyorum Irmak. <laughs> Evet Merve, bitirdin mi?
Ben tabak da yapacağım. Tabak da yapacağım.
Ki o kadarına gerek olmayabilir. Bakayım, gel bakayım. Gel bakayım Irmak'cığım.
Daha bitmedi.
Daha bitmedi. Daha, ooo Irmak eli. Merve tabak yapıyor. Yap tamam Merveciğim, hadi sen de. Karpuz.
Sığmadığı için böyle yapabildim.
Olsun, çok güzel oldu.
Lazım.
Harika yaptın Merve.
Ben resim...
Ay kız, bu nasıl ruj sürmek?
Hayır, hayır, ruj sürmedim.
Ne sürdün?
E, bittim ben.
Karpuz mu bulaşmış ağzına? Tamam. Evet. Hadi bakalım karpuz resimlerini de görelim. Çok güzel oldular.
Arkadaşlar en güzel kiminki oldu yoruma yazın.
Yok ya, hepiniz ikisi de güzel oldu ama arkadaşlar yoruma yazarsa olur, tamam mı?
Ay.
<laughs> Evet, çok güzeldi değil mi kızlar?
Evet.
Ne yapıyoruz?
Anne masa, masanın üstünde kocaman bir karpuz.
Irmak göremiyorum. Kağıdı bile tutamıyordum kız. <laughs> Şöyle bakayım.
Irmak kocaman değil, mini minnacık.
Evet, çok güzel. Masa kocamansa karpuz da kocaman. O kadar büyük karpuz var mı masa kadar bilemedim Irmak. Deli sorular var aklımda şu an seninle ilgili Irmak. Yaptığın resimle ilgili. Her neyse hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza.
Bu benim, bu benim, bu benim.
<laughs> Tabii tabii o benim canım.
Anne sen neden böyle yaptın ya benim?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Yapmayı unutmayın. Sizi çok, sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.